Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarıma göz atmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videolara, anında en yeni bilgilere sizler ulaşın arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Sen Çal Kapımı dizisinin yıldızları Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in Maldivler'deki tatil kaçamağı gündemi olmuştu. Aşk yaşadıkları iddiasını her fırsat yalanlayan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Maldivlere tatile e, konuşulmaya devam ediyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her defasında yalanla, e, aşk dedikodularını yalanlıyorlardı. Bakalım şimdi nasıl e, gözden kaçacaklar arkadaşlar ve nasıl gizleyecekler birbirlerine aşık olduklarını. E, hepimiz sabırsızlıkla e, Kerem Bürsin'in ve Hande Erçel'in açıklamasını bekliyoruz. Bakalım neler söyleyecekler arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hoşça kalın.